Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere navigasyon Minecraft Pocket Edition'da veya diğer Minecraft'larda navigasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle elimize şu aletleri göstereyim nereden aldığımı. Şöyle aşağı doğru geliyoruz. Ee, Very Damaged Anvil. Diğerleri de olur da e, bu daha iyi bence bana göre. Bunu alıyoruz. Önce yere koyuyoruz bunu. Ondan sonra onda işimiz daha kalmadı. Yere koyduktan sonra e, tabi içinde yapacağız işlemi ama e, sonra gelip buradan pusulamızı alacağız. Hı, yanlış tıkladım. Nerede? Ha, burada. Sonra kağıt bu e, şu kağıttan değil arkadaşlar, bir dakika. Şunu şöyle çekeyim yukarıya. Bu kağıttan değil arkadaşlar, bakın şundan değil. Şu sarı olanından, Empty Map olanından alıyoruz. Havaya bakıyoruz ve elimizden boşluk olması gerekiyor tabii ki. Şunu yere atalım arkadaşlar. Görür, e, görürsünüz birazdan neden öyle yaptığımı. Create map diyoruz ve elimize bir tane map geliyor. E, bunu navigasyon haline çevirmek için, yani e, içinde bizim de olmamızı istiyorsanız, mesela birazdan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bunu buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bakın buradan koyuyoruz. Sonra bunu da pusulamıza yerleştiriyoruz. yirmi üç tane fazla oldu. Yanlışlıkla yaptım. Ve buraya navigasyon yazıyoruz. Navigasyon. Sonra bunu alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kendimiz de oradayız. Bakın şimdi biraz ilerleyelim ve fark, e, fark edersiniz tabi ilerlediğimizi. Mesela hiç yola bakmadan denize girmeye çalışacağım bakın. Mesela şu anda bir saniyedir göstereceğim. Şimdi düştük, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen çalışıyor. Ee, bunu güncellemeden sonra geldi diye biliyorum ben. Galiba bu navigasyon yapımını da ilk ben yapıyorum, e, ilk ben çekiyorum galiba. E, yapanlar varsa da özür dilerim arkadaşlar bu arada. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha çok bunun gibi e, nasıl yapılır videolarından gelmesini istiyorsanız aşağıdan e, videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ve özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayın. G G C Oyun Kulübü kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.